Bugün sizlerle deste yapacağız ve bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Cehennem ejderi. Balonun yerine kıvılcım. Silahşörün yerine 3 silahşör. Valkür'ün yerine Mini Pekka'da Mini Pekka'yı kullanmayacağız arkadaşlar. Destemiz böyle. Bu desteğiyle birkaç alıştırma yapacağız eğitimci kampında. Ve başlıyoruz. Arkadaşım Arda yanımda şu an. Aa, az önce evine gitmiş o. Oo, Kıvılcım çok fena vuruyor. Mini Pekka'ya o kuleyi vereceğim. Vermeyeceğim. Cehennem ejderini gönderiyorum hemen. Böyle çok güzel bir combo olur. Bu komboyu denemeyi unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız. Videomuz sonlanmadı ama bir maç daha yapacağız. Hatta bir dakika durun. Benim destansı sandığım var. Gelince onu da Mobizen'le açacağım. Arda geldi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu cehennem ejderi çok rahat, çok rahat alır her şeyi. Çünkü kilitlendim mi çok kötü şeyler yapabiliyor.
Arkadaşlar.
Kıvılcım. Ve Kıvılcım oraya tek attı. Bir deste daha göstereyim. Elit barbarlar yerine ayna. Kanka sesini kıs. İki tane kıvılcım atmayı deneyeceğim. Kanka klon büyüsü gelsin, 8. arenayı çıkarsam 20 tane efsanevi kart yapmaya çalışırım.
20 tane efsanevi kart nasıl yapacaksın oğlum?
Ama onun için çok fazla, ilk önce çok fazla şey yapman lazım. İsmi neydi onun? İksir toplayıcı. Çünkü efsanevi kartlar fazla iksir istiyor.
<coughs> Oh, Goblin. Hadi gel dost koşu atak. Video çekek. Kim o?
Bilmiyorum.
Kim geldi?
Abimdir. Veya annem.
Derya. Hadi gel dostluk savaşı yapalım.
Boş ver.
Ne diyordum, bir şey diyecek.
Ha. Oldu.
Sen bugün tabletle bir daha oynamayacaksın. Hani ortalığı toplayacaktın? Melis ne zaman uyandı?
Sen gittin, yarım saat sonra ağlamaya başladı anne.
Nilüfer ablaya çağırdın mı?
Çağırmadım, götürdüm.
Sırtına bir şey giydirmemişim. Ver şu yere.
Anne giydirdim.
Ne giydirdin?